Söz verdik Manavgatlı kardeşlerimize ve sözlerimizi yerine getirdik. Bundan mutluyuz. Çünkü AK Parti iktidarı verilen sözleri yerine getiren iktidardır. Öncelikle 2001 yazındaki yangında hayatını kaybeden 8 vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bu yangın Manavgat, Alanya, Gündoğmuş ve Akseki ilçelerimizin 59 mahallesinde 11 gün süreyle etkili olmuştu. Türkiye Afet Müdahale Planı'nı devreye sokarak devletimizin tüm imkanlarıyla müdahale ettiğimiz bu afet 61.500 dekar ormanımızla birlikte adeta ciğerlerimizi de yakmıştı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kumluca ziyaretinin ardından helikopterle Manavgat ilçesine geldi. 28 Temmuz 2021'de başlayan ve 10 gün sonra söndürülen Büyük Manavgat yangınında zarar gören bölgelerde yapımı tamamlanan evleri inceledi. Erdoğan daha sonra deprem ve yangına dayanıklı malzemeden inşa edilen iki köy konağı ve şadırvanda 427 konutun anahtar teslim törenine katıldı. Burada kalabalığa hitap eden Erdoğan, Antalya'da dolu dolu bir gün geçirdiklerini altını çizerek Kepez'de düzenledikleri mitingde Antalyalılarla hasret giderdiklerini belirtti. Yapılan hasar tespitinin ardından 666 vatandaşı AFAD'dan, 234 vatandaşı kentsel dönüşümden hak sahibi olarak konut inşasına başladıklarını ifade eden Erdoğan, 900 konut yanında 4 köy konağının bir caminin inşasına başladık. Bölgenin minaresine uygun şekilde tek veya iki katlı olarak inşa edilen bu evlerden yapımı tamamlanan evin 427'sinin anahtarlarını hak sahiplerine teslim ediyoruz. Bu konutları hangi şartlarda hak sahiplerine vereceğimizin müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşa ettiğimiz 900 afet köy konutunun maliyeti üzerinden 166 indirimle 2 yıl ödemesiz 18 yıl vadeyle sahiplerine vereceğiz. Ahırlı ve ahırsız tiplerine göre büyüklükleri 93 metrekare ile 280 metrekare arasında değişen konutların aylık ödemesi 2050 lira ile 3700 arasındadır. Toplam ödeme küçük tiplerinde 445 bin lira, ahırlı tiplerde 797 bin lira olacaktır. Hak sahibi vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Bölgenin mimarisine uygun şekilde tek veya iki katlı olarak inşa ettiğimiz bu evlerden yapımı tamamlanan 427'sinin anahtarlarını sahiplerine teslim ediyoruz. Evrenseki, Kalemler ve Kepez Beleni köy konakları bitmek üzeredir. Kalan konutları ve diğer yapıları da en kısa sürede tamamlıyoruz. Yapılan konutlar tasarımıyla, malzemesiyle, çevresiyle gerçekten her vatandaşımızın sahip olmak isteyeceği güzellikte işlerdir.
Ülkemizde gerçekleştirmek istediğimiz mimari zihniyet değişiminin birer örneği olarak gördüğüm bu projeleri tüm şehirlerimize yaygınlaştırmamız gerekiyor. Şimdi bu konutları hangi şartlarda hak sahiplerine vereceğimizin müjdesini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ekranda görüyorsunuz. İnşa ettiğimiz 900 afet köy konutunu maliyeti üzerinden %66 indirimle 2 yılı ödemesiz 18 yıl vadeyle sahiplerine vereceğiz. Ahırlı ve ahırsız tiplerine göre büyüklükleri 93 metrekare ile 280 metrekare arasında değişen bu konutların aylık ödemesi 2050 lira ile 3700 lira arasındadır. Toplam ödeme küçük tiplerde 445 bin lira, ahırlı tiplerde 797 bin lira olacaktır. Gerek bugüne kadar teslim edilen konutların, gerek yakında teslim edilecek konutların hak sahibi vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Bu çalışmaların hızla tamamlanmasında emeği geçen bakanlarımıza ve bakanlıklarımıza, kurumlarımızı, yüklenicileri huzurunuzda şahsım, milletim adına tebrik ediyorum.